Şu BF3'ü bir buçuğa kadar oynayalım. Şey buçuğa kadar diyorum. Saat 7'ye kadar oynayalım. 8-9 TL yapıyoruz. Counter yapıyoruz. Aa. Binaları ele geçiriyorlar. Buraya gel. Ne oluyor oğlum?
Hostile soldier spotted. Over. Medkit here.
Ha bu daha iyi lan, çatışmanın daha çok olduğu yer. %50 canım da olsun. Biri kurar server'dır. Kurulu bir server olur arkadaşım. Öyle biri kurar. 30 saat ben server mı bekleyeceğim birisi kuracak diye. Ayarlar yapacak diye. Lan. Ulan ne işi var oğlum bunun burada ne işi var? BF. Victor neredesin lan? Sen buradasın. Sen de buradasın. Yanına gel. Yürüyün lan. Lan. Ya abi ya. Bloody bizim Bloody değil mi? Ha, uzun zaman sonra gelen Bloody. Neredesin Bloody sen?
Hostile sniper spotted. Over.
Aa, kahretsin sniper. Kahrolun sniperlar. Lan bırak beni, vurma. Ulan burada evin içindeymiş herif ya.
Geberin lan. Canlandır beni. Server'ın adını attım değil mi ben adresini? Dur bir dakika. Attım herhalde. 3164. Bir daha atayım da. Gelmek isteyen gelir arkadaşlar. Heh, şuraya. Vallahi şuradan aşağı insek ne yapacağız bakalım. Silah seslerine bak ya, boşlukta. Ha, birisi gelmiş, tamam. Ha, bizdenmiş. Pardon. Lan kaç. Grenade attı. O da grenade buradan geldi. Lan abi yanında bizimki değil mi onlar abi? Niye engineer almış bunlar abi? Bu da enteresan. Neyse kafeye de gidelim, ışınlanalım. Kafe diyoruz, o da aşağıda çıkıyor. Ulan. Ne yapıyorsun oğlum? Çinli çocuk. Lan! Ya abi ya. Batu. Şu evin içinde olalım. Silah mı değiştirsin? Ne yapıyorsunuz oğlum evin içinde? Heh, gel gel. Zaten benim girdiğim yere gir sen de.
Ya oğlum iki kişi. Ya. Neyse. Neyse. Abi ısınamadım hep oyuna. Cidden görmüyor lan. Neyi görmüyor lan? Batu beni duyuyor. Sen el salla. Batu beni... Bloody ben seni görüyorum. Batu görmüyor. Aa bak gerekli bilgileri verdiler ya. Niye o değişmedim ya? Ben buradan değiştirdim. Editledim ya. Editlemişim. Değişmişim işte. Don't Starve değil. Ha. Dur bakayım. Yürü lan. Yine bu da lan yine bölgeye almışlar ya. Evet, bizim adam geçiyor. Ben bazen göremiyorum bunları ya. Aa çatışıyor çatışıyor. Şöyle el bombasını atalım.
Get your meds.
Al. Lan yanında lan medik şey bıraktık. Çanta bıraktık, herif kaçıyor. İşte kafa bu kadar. C'ye gidip elimi geçireceğim ya sadece. Lan bu yukarı çık. Ha. Oha ağaç gitti lan.
I spotted a hostile machine gun. Over.
Ha, akıllı ol.
Requesting some fucking ammo, man.
Ha, sen de akıllı ol. Karşınızda boşluk var. Al lan.
Get your meds.
Al. Medik şey ver. Ha tamam, Allah razı olsun.
I spotted an enemy sniper. Over.
Bu bizden değilmiş lan. Ya! Arkadaki de vuruyor. Bu Batu fake diyorlar. Batu fake diyorlar senin için. Ne diyelim? Fake misin? Gerçi beni mutlamış. Bu da sabun da kaşınıyor. Mutlasın beni. Mutlasın. Lan ışığı tutma gözüme. Gözüme ışık tutuyor ya. Çin misin nesin? Çinli seni. İlker abi de fake. Yayından çıkın. Yayın fake. Allah.
Meds over here.
Bu bir BF için en güzel şeyi ekrana ışık patlaması olup bir şey görememek. Oo, herkes orada lan. Şu olaya gel.
Here are your meds.
Ya abi ya, bir iki de geldim, o kadar mesafe koştum ya. İki kişi orada duruyorsunuz. Ne yapıyorsunuz orada? Bunlar da binanın içine girmiş. Pok var binanın içerisinde. Nereden gidiyor lan bu? Çık dışarı. Çık çık. Seninle mi uğraşacağım?
Get your meds from here.
Ya! Sniper nereye bakıyorsun sen? Tıraş oldum ben tıraş. Ha, harfleri kısalttık değil mi? Aa, kısmet işte ya. Tabii çıkabilirler ya. Bu niye engineer olmuş herkese, onu bir de bilsem çok daha iyi olacak. Valla başlıkta yazana kadar devam edecek. Başlıkta ne yazıyorsa o. 9'a kadar. Neyle vuruyorsun sen ya? O birileri arkasından gidiyor, birileri şeyden gidiyor. Bak gel aşağı in ya. Millet aşağıdan geliyor, bu da yukarı çıkıyor. O ağacın burada. Ağacı devirmiş ya. Yürü. Lan ah.
Come and get your med kit.
Hadi lan al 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 al. Al arkadaş.
Ben B'yi aldım ya. A da sizin. Hadi görüşürüz. Yürü yürü. C'ye yürü. C'ye. C'yi de alıyoruz valla. Vallahi C'yi de aldı mı? Öldü lan o.
Yeah, I spotted an enemy soldier, over. Here's your first aid.
Heh, aldık. Dur mermi alalım şuradan. Ne yapıyorsun lan? Oo, roket mi geldi? Bu da az pusucu değil ha. Şuna bak, soteye girdi. Yani önündeki adamı vuramıyorsun hala şey yapıyor. Artist. Al. Hile al.
Pick up your meds.
Bizim aleti 27 ya. Sana ne oluyor la? Ben de yayın kasıyor la. Sen de niye yayın kasıyor? Sabır şey. İlla ki ilgi istiyor. Bana bunu at. Bana bunu ver. Bana vur. Küfür et bana. Kimse yok. A'yı biz geçirdik değil mi öyle? Biz niye A'ya gidiyorum ben ya? He. Ben de başkası zannettim. Bizim takım A'yı ele geçiremiyor. Oyunun server'ını verebilecek var mı? Lan dur. Ya. Lan dur dur dur, bir kalkayım ayağa, kafayı kaldırayım, bakacağım sana. Allah'ım ya Rabbim ya. 100 olmuş adam olmamış. B'den şey yapayım. B'ye gidelim. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
Get your med kit.
Salak. Lan yat.
Get your meds from here. Machine gunner spotted. Over.
Ah. Bir de oradan sıkıyorlar. Bir de oradan sıkıyorlar. Bana para yolla. Herkes birbirine fake diyor. Fake'sin. Sen fake'sin. Hayır sen fake'sin. A'yı B'yi A'yı B'yi ele geçirdik. C'ye gideceğiz. Bizim izleyiciler ya rakamları takılıyor ya. Bırakın rakamları ya. İstersen 5 olsun. Ne oldu lan? Öldü mü? Geldim geldim. Aa, canlanan ama.
Here are your meds.
Ah! Ulan yanımdaymış. Tın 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 tın. Oo, düştü orası.
Frag out! Get your meds.
Bak hepinizi canlandırıyorum. Adam öldürün. Yine öldü bak. Sağ. Öldü mü lan? Lan! Ben değil lan.
Medkit here.
Kalk oradan kalk. Kaç. Kaçışa bak.
Here's your first aid.
Al lan şunu. Hangi objektif? Aa, A'yı alıyorlar. Alçak. Sen nasıl A'yı alırsın lan? Kimsin sen? Lan lan! Arkadaş ki.
Come and get your meds.
Oğlum A'yı alın, A'yı. Nereye gidiyorsunuz? Evet. Geldim geldim. Kimsenin geleceği yok. Ben geldim. Şuna bak, hepsi öldü. C'yi düş. Aa, C'yi alıyoruz. Merhaba sniper. Ne güzel yatmışsın. Ki hangimiz fake değiliz ki? Hepimiz fake'iz.
Get your med. Yeah, I've got an enemy soldier.
Ulan dur. Bu hemen. Aa, öldü herif. Lan! Ya! Dur bakalım. Şeyden ses var mı acaba? Mehmet Kökül. Mehmet Kökül. Aa, Twitter'a bakayım. Twitter'da bir şey yok. Öldük. Bir daha geldik. Sen nerede koşuyorsun canım? Şu A'ya değil C'ye gidelim ya. C'ye git bakayım. Ah. Ah. Yayın kasetten oynatabiliyor arkadaşlar. Yayın kasetten oynatılıyor. Hangi yayın? Bu yayın mı? Kafası güzel. Evet şurada.
Enemy soldier spotted. Over. Hey, over here.
Bir daha girelim.
Enemy sniper spotted. Over.
Oo! Lan! İki kişi aldım orada ya. Kasetten canlı yayın yapıyorum. Ben de fake'im. Kaset lan bu. Kaset. Hepimiz kasetiz. Kasetim çıkmış.
Bilmem ne yapıyoruz. Allah şunu da. <gasps> O nereden vurdu? Aa. Bad luck dedi. Nasıl bad luck lan? Kendi kendimi mi öldürürüm? Ne oldu orada? Arkadaşlar ne yapıyorsunuz burada? Yatarak bütün ömür geçmez. Ah! Üst kata çıktı herif ya. Ha, klavye bozuk ya. Aynen. Klavye bozuk. Kol bozuk kol. Konsolum yok Allah'tan.
Pick up your meds.
Mermi bırakmadı herif ya. Sen bana mermi bırakmıyor ama ben sana... Salak ne yapıyorsun lan? Bir daha, bir daha öl lan. Bir daha canlandıracağım. Çok iyi. Bunda çok iyi ekmek var ya. Lan! Bu arada Osmanlı soyusuna ulaşamıyoruz. Klavye bozuk klavye. Klavye bozuk basmıyor ya. Space tuşu var basmıyor. Ulan arkadan vuruyor.
Enemy soldier spotted. Over.
Lan! Herif yanında. Abi herif yanından geçti. Bak. Aa. Konuşma. Bütün objeler gitti zaten. Konuşma. Ağaç maç da kalmadı. Geldim buradayım ya. Ha geldi mi? Merhaba. O zaman dur bakayım. Skype alıyorum ben seni.